Va, va,
Kapatırsak Avrupa donar değil mi?
bu bir. Ya da şöyle, istikrarsız, NATO'nun üyesi olmayan, kendi içerisinde iç savaşa girmiş bir Türkiye'de hangi enerji güvenliğiyle acaba Roma'nın sokağındaki evini ısıtacak?
Hiçbir. Peki Türkiye kendisine yönelik Avrupa'dan kendisine yönelik bir takım baskıları, bir takım saldırıları, bir takım ayak oyunlarını elindeki vanayla dizginliyor değil mi şimdi?
E, enerji güvenliği böyle bir şey çünkü.
Elindeki vanayla dizginliyor. Dolayısıyla
Ya Türkiye bunu bir şantaj meselesi yapmaz.
yapmıyor ki.
Ama Avrupa'ya şunu söylüyor. Ben istikrarlıysam sen o enerjiye sahipsin.
Eyvallah ama bak şuradan bakmayalım mı? Türkiye'ye ekonomik saldırı yapıyor. Terör örgütlerinin mensuplarını alıp Almanya himaye ediyor. O gün geldiğinde vananı kapatırım diyebilirsin. Bir ciddi bir tehdit oluştuğunda sen de bu tehdide karşı elindeki kozları masaya koyarsın değil mi?
Doğru.
Ama bunu sen, bu kozları sen koyarsın. Yani Tayyip Erdoğan koyar.
Sen varsan koyarsın.
Tamam mı? O da ne yapıyor? Bunu koz olmaktan çıkarmak için Erdoğan'ın yerine anlaşabileceği,
Tabii. Sıkıntı çıkartmayacak.
sıkıntı çıkartmayacak birilerini geçmişte olduğu gibi
Ya da kendi çıkarlarını
koruyup kollayacak
dışarıdaki ülkelerin çıkarlarına kurban etmeyi göze almış ülkenin anahtarını teslim etmeye hazır mümessil arıyorlar.
arıyor. Bütün hikaye bu işte.
Tabii, tabii. Şimdi devam edeyim. Ee, iki bin otuz uzayı yine keza bir muharebe alanı olarak tanımlıyor. Ondan sonra ve Türkiye'nin uzay çalışmalarında gelmiş olduğu noktayı biliyorsun. Ee, bu noktada başlangıç aşamasını deklare ettiği günden itibaren eller gider aya, biz kaldık yaya türküsünü çağıranlar Türkiye aya mı çıkacak demeye başladılar.
İşte o e, Süveyş kanalındaydı değil mi? E, gemi yan dönmüş, ters dönmüş, kapanmıştı.
Evet.
Kendi uydumuzdan gördük.
Tabii. Şimdi bunlar iki bin otuz e, vizyonu içerisinde tehdit olarak gördüğü yeni güvenlik anlayışı kapsamındaki hususlar. Şimdi bir de diyor ki, şimdi gelelim o konuya. Hukukun üstünlüğü, demokrasi, insan hakları, şeffaf bir toplum e, ve demokratik değerler NATO için, NATO üyesi ülkeler için ne kadar önemli olduğundan bahsediliyor. Şimdi şu savunmayı asla yapmamalıyız. Ya bak gördün mü, bunu bizi incitmek için. Hayır. Türkiye hukukun üstünlüğü, demokrasi, seçilmiş iktidarın kutsallığı üzerinde en fazla konuşma hakkına sahip ülkedir. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin herhangi bir resmi yetkilisinin de televizyonda program yapan bizlerin de müdafaya geçme hakkımız yok terörle mücadeleden dolayı. Neden?
Yahu NATO darbecileri hala NATO üyesi ülkeler on beş Temmuz kalkışmasından sonra NATO'nun o an farklı misyonlarında bulunan subayları hala lojmanlarında istihdam etmeye devam ediyor Turgay Güler. Sizin derdinizin demokrasi olmadığını biz bilmiyor muyuz?
MİT tırları yok, şuna silah götürüyormuş, buna silah götürüyormuş. Üç tane tır üzerinden kıyameti koparanlar.
Tabii. Tabii.
A B D P K K terör örgütüne elli bin tır dolusu silah verdiğinde niçin gıkınız çıkmıyor?
Çıkmaz.
Niçin?
Çıkmaz. Ya çünkü bak devlet gibi devlet buna müsaade etmez. Almanya'da B N D'den emekli adam anılarını yazmak istedi. Alman devlet dedi ki yok öyle. Şimdi dolayısıyla biz hukukun üstünlüğü, demokrasi, insan hakları gibi konuların çok önemli olduğunu biliyoruz. Ve Avrupa'dan da Batı istisnacılığının parantezinden çıkıp Türkiye'nin bu haklı istekleri doğrultusunda Türkiye'de demokrasiyi baltalayan, parlamentoyu jetleriyle vuran terör örgütlerine hala yataklık yapmaktan vazgeçmeye çağırıyoruz. Bu önemli. Ee,
Ya çelişkiler, Erdoğan çelişkilerimizi yüzümüze vuruyor diyor ya.
evet.
Obama diyordu bunu değil mi?
Tabii tabii tabii.
Nefret ediyorum Erdoğan'la konuşmaktan.
Çünkü
Çünkü çelişkilerimizi yüzümüze vuruyor, köşeye sıkıştıramıyorum diyor.
şeyde Macron da tabii Macron da söylüyordu. Yani düşünsenize diyordu, ben Erdoğan'la konuşmak zorunda kalıyorum. Aman bayıldıydık sana.
He.
Tamam mı?
Ama her konuşmasında işte yanlış anlaşılmışız bilmem ne falan.
He? Yani bayıldıydık sana. Sen niye konuşuyorsun? Çünkü çıkarın buradan geçiyor. Çünkü senin Libya'da tahtını sallamışsın. Dağlık Karabağ'da Ermeni lobisi üzerinden Fransa'da siyaset yapıyorsun. Fransa'da çünkü Ermeni diasporası güçlüdür. Dağlık Karabağ'daki işgale Minsk grubunun eş başkanı olarak yıllarca göz yummuşsun ve oradaki işgali sonlandıracak ülke olmaktan ziyade meğerse şimdi anlıyoruz. İşgal devam etsin diye sen eş başkan olmuşsun Amerika ile birlikte. E şimdi diyorsun ki ben konuşmazsan konuşma kardeşim. Çok mu umurumuzda? Ondan sonra randevu talep ediyorsun. Şimdi şunu söyleyeceğim. NATO'da ortaya çıkan bir diğer husus da Amerikan hegemonyası dünyada büyük tehdit altında. Bu tehditin bir numaralı kaynağı ise Çin. Yani bunu artık çok net anlamı Çin olarak görüyor.
Yani Çin olarak görüyor.
Şimdi Rusya'da var ama bence Rusya yüz kırk dört milyonluk nüfusu, kendi içerisinde iktisadi anlamda yaşadığı sıkıntılar ve ekonomisinin fosil yakıtlarla savunma sanayi ürünlerine dayandığı bir Rusya'nın Amerika açısından bir tehdit oluşturma kapasitesi yok. Rahatlıkla söyleyebiliriz.
Üs, Üsküp'ten bizi izliyorlar.
Yok.
Burhan Şaban görüntü atmış. Buradan selam olsun Üsküp'e.
Eyvallah. Ata toprağımızdır. Üsküp'e selam olsun.
Eyvallah.
Şimdi dolayısıyla e, Turgay Güler e, şey çok önemli. E, Amerikan hegemonyasını en büyük tehdit eden ülkenin Çin olduğunu düşünüyorum. Peki Rusya ile niye bu kadar uğraşılıyor? Erdoğan'sız Türkiye, Putin'siz Rusya isteniyor. Eğer Putin'siz bir Rusya'yı Batı aklına teslim olmuş bir liderle swap edebilir, değiştirebilirlerse Çin'i kuşatma siyasetinde Batı Rusya'yı çok iyi kullanacak. Geniş bir stratejik coğrafya, main heartland dedikleri o anakara ve Çin'i her yönüyle kuşatan bir ülke. Ama tek sorun var. Orada da Putin'in ortaya koymuş olduğu bir Putinizm var. Bu Putinizm Batı'yı çok rahatsız ediyor. Şimdi eğer Putin'i...
Şunu, şunu, şunun altını çizelim mi? Ee, unutma eğer Putin'inden de.
Tamam. Tam.
Dünyanın birkaç kutuplu, birden fazla kutuplu olması e, dünyadaki insanlık için, yani bu, bu yer kürede yaşayan insanlar için bir avantajdır.
Tabii.
Yoksa biri çöküyor tepesinde tüm insanlığın.
Tabii. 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 Tabii.
Buyurun.
Şimdi dolayısıyla A B D Putin'siz Rusya'yı ele geçirinceye kadar Rusya'yı sıkıştıracaktır. Ondan sonra onu Çin'i kuşatmak için kullanacaktır. Çünkü yüz kırk dört milyon nüfusu aşağıya giden, ekonomisi iki ana temel madde üzerine kurulu bir ülkenin Amerika'yı tehdit etmesi çok mümkün değil. Avrupa'yı tehdit etmesi de çok mümkün değil ama Amerika'yı tehdit etmesi hiç mümkün değil. Şimdi dolayısıyla Rusya Putinsizleştirilip Batı'nın safına çekilmeli. Tarih boyunca bu olmamış. Ama bu olmadı diye bunu denemeyecek anlamına gelmiyor bunlar. Peki neyi tehdit olarak görüyor? Çin'i. Neden Çin'i tehdit olarak görüyor? Amerikan hegemonyası iktisadi sistem olarak, askeri sistematik olarak ve dünya ticareti anlamında çok net bir şekilde Çin tarafından meydan okumasına tabi tutuluyor. Dünyada hegemonlar meydan okumasına tabi tutulduğunda Roma, İspanya, Portekiz, İngiltere'de dahil olmak üzere, Osmanlı'da dahil olmak üzere dünyaya verilen yegane hediye kan ve gözyaşı olmuş. Toplumu buna hazırlamak lazım. Türkiye'nin savunma sanayi alanında ortaya koyduğu bu hamleler aslında toplumun müdafası açısından da bu anlamda çok değerli. Çünkü dünya pupa yerken bir hegemon karşılaşmasına doğru gidiyor. En son hegemonla ilgili karşılaşma bir ve ikinci Dünya Savaşı'ndan esnasındaki o yirmi yıl krizi diye de Karl'ın kitabında dokümanlaştırdığı dönemde oldu. bin dokuz yüz on sekiz, İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz otuz sekiz. O yirmi yıllık süreç ve arkasından gelen bin dokuz yüz kırklı yıllarla Bretton Woods sistemi, Dünya Bankası, NATO, Birleşmiş Milletler, ondan sonra bu iş bir organizasyon şemasının içerisine döküldü. Ama bu artık bu yükü taşımıyor. Dünya beşten büyük dediği zaman Sayın Cumhurbaşkanı o yüzden çok tehlikeli. Çünkü dünya beşten büyük, bak siz beşiniz bir araya gelemiyorsunuz diye Suriye'de beş yüz bin kişi öldü, yedi milyon insan yurt dışına çıktı. Siz beşiniz bir araya gelemiyorsunuz diye İsrail Gazze'de insanlık katliam, insanlığı katlediyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri bırakın bir karar çıkmasını, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin toplanmasını bile bloke edebiliyor.
Şimdi siz bunu söylediğinizde aslında hegemona meydan okuyan güce de destek vermiş gibi oluyorsunuz. Her ne kadar Çin o hegemon beş ülkenin içerisinde yer alsa da. Şimdi ben önümüzdeki süreç içerisinde A B D'nin bu toplantıda ortaya çıktı ki Turgay Güler, Çin'in çevrelenmesinde tek başına kendisini ortaya feda etmek yerine NATO'yu Çin'i karşılamaya sevk edeceğini görüyorum. Bu açıdan Orta Doğu'yu da bir takım birilerine bırakmak ihtiyacı hissediyor. Yani ben Çin'e vereceğim bütün dikkatimi, Orta Doğu'da mantar tabancası patlasın istemiyorum. Siyaset bu siyaset. Ama şöyle bir şey var. Benim hilafımda, benim kurduğum düzeni sıkıştıracak, bu bölgedeki sınırları sorgulayacak, Dağlık Karabağ'da işgali sonlandıracak, Libya'da Wagner'i durduracak, bilmem ne yapacak, Suriye'de dengeleri değiştirecek bir oyuncu da istemiyorum. Kim bu? Türkiye. O zaman senin de durman lazım kardeşim. Sen de dur, kafanı çıkartma diyor Türkiye'ye ama Türkiye kendisi eksen olduğu lafın işte tam bu noktada çok değerli. Şimdi Türkiye'nin kendisinin eksen olmasıyla ilgili hususu şeyden çıkartalım, hamasetten çıkartalım. Oturdum baktım. altmıştaki NATO zirvelerine, yetmişte, seksende, doksanda, iki binlerin başında Türkiye ile ilgili...
Yahu niye bütün dünyanın gözü Erdoğan ve Biden görüşmesine kilitlenmiş?
İşte tam onu, tam onu anlatıyorum. Tam onu anlatacağım. Neden altmışta, yetmişte, seksende, doksanda Türkiye bu kadar kritik olmamış da iki bin yirmi birin Haziran ayındaki NATO zirvesinde Türkiye bütün gelişmelerin odağında ve göbeğinde yer almış. Şimdi ne konuşulmuş biliyor musun bu söylemiş olduğum yıllardaki zirvelerde? yediye on dengesi. Türkiye, Yunanistan. Yunanistan'la Türkiye arasındaki sorunlar, işte NATO'nun iki değerli müttefiki arasındaki, işte üyesi arasındaki bu sorunlar kabul edilemez olup buralarda barışçı bir bilmem neyin sağlanması. Hep böyle havanda su dövülmüş Turgay Güler.
Hı hı.
Bu NATO zirvesinde Türkiye ile Yunanistan arasındaki sorunlar uluslararası ve ulusal hiçbir haber kanalında konu bile olmadı. Çünkü neden? Konu edinilen şeyler artık farklılaştı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.